Zamanı ölçmenin büyüleyici yolculuğu. Saatlerin icadından önce insanlar zamanı anlamak için doğayı kullanıyordu. Güneşin gökyüzündeki hareketi temel alınırdı. Eski Mısır ve Mezopotamya'da kullanılan ilk saat türlerinden biri güneş saatiydi. Gölgenin yönüne bakarak zamanı tahmin ediyorlardı. Geceleri zamanı bilmek zordu. Mısırlılar milattan önce 1400'lerde su saatini icat etti. Akan suyun miktarı zamanı gösteriyordu. Zamanı 60 saniye, 60 dakika gibi bölümlere ayıran sistem Mezopotamya'daki Babillere dayanır. 60 en çok sayıya bölünebilen sayıydı. Saat, zamanı ölçen ve gösteren mekanik ya da elektronik bir cihazdır. Eşit aralıklarla çalışan bir düzenekte işler. Milattan önce 3. yüzyılda Arşimet ilk dişli mekanizmalı saati yaptı. Guguklu kuşlar zaman geldiğinde hareket eder, şarkı söylerdi. Mısırlılar uzun dikili taşlar inşa ederek gölgelere bakarak zamanı hesaplıyordu. Bu yöntem en eski güneş saati formuydu. Kum saatleri zamanın akışını iki cam hazne arasında akan kum ile ölçer. İlk örnekleri milattan önce 8. yüzyıla dayanır. 1283 yılında İngiltere'de Dunstable Manastırı'na kurulan mekanik saat ağırlıkla çalışıyordu. Kiliseler zamanı düzenlemeye başlamıştı. 13. yüzyıldan sonra Avrupa'da ticaret gelişti. Zanaatkarlar katedrallere saatler kurdu. Zaman artık sosyal hayatın merkezindeydi. 1927'de Warren Marrison, kuvars kristali ile çalışan ilk saati icat etti. Bu saatler çok daha hassas ve güvenilirdi. 1883'te Joseph Paul Weber döner kadranlı ilk dijital saat mekanizmasını geliştirdi. Yıllar içinde dijital kartlar ve LED ekranlar geliştirildi. 1970'lerde LED ekranlı ilk dijital kol saati olan Pulsar piyasaya sürüldü. Bugün kullandığımız dijital saatlerin temelini oluşturdu. 1479'da Peter Henlein cep saatini geliştirdi. Bu saatler önce boyuna takılırdı. Zamanla bileğe takılan ilk kol saati ortaya çıktı. 1810'da Napoli Kraliçesi için Abraham Louis Breguet özel bir kol saati tasarladı. Bu, tarihteki ilk kadın kol saatiydi. Zamanın ölçümünde kullanılan 60'lık sistem Babillere dayanır. Çünkü 60 en fazla bölünebilen sayı olarak pratikti. Saatler neden yuvarlaktır? İbreler dairesel hareket eder. Yuvarlak şekil bu hareketle en uyumlu formdur. Ayrıca güneş saatlerinin formundan esinlenmiştir. Bugün üç temel saat türü kullanılır. Mekanik, kuvars ve dijital saatler. Her biri kendi döneminin teknolojisini yansıtır. Zamanı ölçmek, onu yönetmenin ilk adımıydı. Saatin tarihçesi, insanlığın zamanı anlama çabasının büyüleyici bir öyküsüdür.